Fatih Öğretmen Net sitesi için hazırlamış olduğum eğitim videosuna hoş geldiniz. Bugün yine PowerPoint kullanaraktan basit bir yapboz yapacağız. 4 parçadan oluşan bir yapboz olacak. Maksat burada hani köprüyü görmek, köprü nasıl yapılır veya animasyon, bir nesneye nasıl animasyon veririz, geçişler, işte fare tıkını kapatıp sadece kullanıcının istediği gibi yönlendirmek gibi konulardan bahsedeceğiz. Açalım PowerPoint sunumumuzu. Başlığımız yapboz olsun. İşte alt kısmına şöyle bir giriş slide şeklinde yapıyorum. Hemen bir tasarım verelim. Daha sonra da verebilirdik ama hani nasıl gideceğini görelim. Şu şekilde bir tasarım verdik. Yeni slide açıyorum. Giriş menüsünden yeni slide. Şimdi tamamen resimlerle uğraşacağım için boş bir tane slide açıyorum. Resim ekliyorum yapbozum için. Ortak resimlerimiz Windows 7 içerisindeki herhangi bir resmi seçebiliriz. Diyelim ki koala. Sevimli koalayı seçelim. Bu benim yapbozumdaki bakarak hani yapmamı sağlayacak olan küçük resim olacak. Bundan bir tane CTRL-C ile kopyalıyorum. Ve buna bir biçim veriyorum. Mesela şöyle dursun bu. Diğer parçalarla karışmasın. Veya şöyle biraz daha ince dursun. Şimdi yapbozu yaparken kılavuz çizgilere ihtiyacım olacak. Yani parçaları nereye nasıl koyacağımı görmek için. Normal yapbozlarda da bu şekilde bir kılavuz çizgi olur ki ona göre yapboz parçaları yapılır. Buradan hemen bir tane kılavuz çizgi için ekle menüsünden tablo ekliyorum. 2'ye 2'lik bir yapboz yapacağımızı söylemiştim. Dediğim gibi yapboz parçalarını arttırmak istiyorsanız burada kılavuz çizgilerinizi arttırmanız gerekiyor. 4 parçadan oluşan kılavuz çizgilerim şunlar olsun. Şu şekilde. Daraltıyorum. Buradan da hemen genişletiyorum. Şu şekilde. Birazcık daha büyütebilirim. Herhalde yeterli olur diye düşünüyorum. Evet. Şimdi CTRL-C ile hafızaya almıştım buradaki resmimi. CTRL-V diyorum. Ben tekrar ekleyebilirim ama hani hafızaya almışken direkt buradan alayım şu şekilde. Tam kare olmasını istediğim için tabloyu birazcık daha büyütüyorum. Resim boyutuyla tablo aynı olması için. Çalışırken bazen resim tablonun arkasında kalabiliyor. Mesela şöyle arkaya gönder diyelim. Bu şekilde resim tablonun arkasında kalabiliyor. Bu durumlarda ne yapacağız? Biçim menüsünden öne getir dediğimiz zaman bu resmi tablonun önüne alacaktır. Şu an tablomla resmim aynı boyutta. Hemen kırpma işlemine başlayacağım ama önce tekrar kopyala yapıştırıyı kullanacağım için aynı yere yapışsın ve daha fazla uğraşmayayım, hız kazanayım diye. Yine sağ tuş kopyala ya da CTRL-C.
Bunu kırpalım. Biçim menüsünde kırptan kırpıyorum. Şu şekilde. Bakın alttaki kılavuz çizgileri bana rehberlik yapıyor nasıl kırpacağımı. 4'e böleceğim için şu şekilde birinci parçamı bıraktım. Yani dışta herhangi bir yere tıkladığımız zaman bunu kırpacaktır birinci parçamı. CTRL V dedim ya da yapıştır diyeyim bu şekilde. Aynı yere yapıştıracaktır. Yine biçim menüsü. Tekrar kırpıyorum. İkinci parçamı da şu şekilde yapıyorum. Tıkladım boşluğa. Onu da kırptım. Tekrar yapıştır. Yine biçim. Kırp. Biraz tabii çok parça yapınca özen isteyecek bir çalışma. Tek tek uğraşmak gerekiyor. Ama sonuç itibariyle bir ürün ortaya çıkarıyoruz. Kırp. Dördüncü defa kırpıyorum. Bu sefer sağ alt köşeyi kırpıyoruz. Şu şekilde boşluğa tıkladım. Bakın 4 tane parça. Normalde tek bir resim gibi gözüküyor. Ama benim yapbozumun parçaları bu 4 parça. Şimdi bunları dağıtalım. Şuraya koyabiliriz bir tane. Bir tane buraya koyalım. Bir tane şurada dursun. Bir tane de burada dursun. 4 parça halinde dağıttık. Şimdi kullanıcımız tıkladığı zaman, yani birinci parçaya tıkladığı zaman birinci parçanın yerine geçmesi lazım. İstersek buraya soru işareti de koyabiliriz. Hangisi gelecek şeklinde. Hatta bu soru işaretini yapalım bakalım. Ortada diyorum. Metin hizaladan onu da şöyle tam ortaya aldım. Biraz da büyütelim şöyle. Buradaki parçaya soruyorum, varsayıyorum ki kullanan ya da oynayan kişiye. Şimdi slide çoğalt diyorum ve bakın burada dikkat edin, resimlerin yerine oynamıyorum. Sadece gelecek olan resmi alacağım. Bunu CTRL X ile kestim buradan. Gelecek olan resim bu. Şu şekilde sanki buraya bakarak yapıyormuşum gibi. Birinci resmi buraya alacağız. Soru işaretini de buraya alacağım yine. Yine hemen soru işaretimi ikinci parçaya soruyorum varsayıyorum. Ortaladım. Metin hizadan yine ortaladım. Hatta bunu tabloyu seçerek yapsak. Şöyle metin hizadan tam ortadan ortada dursun. Yazı boyutunda 24 yapalım. Biraz daha büyük. 32 yapalım. Birincisinde de aynı mı? 40 yapmışız. O yüzden 40 yapalım burada da. Aynı olsun. Yani farklı olduğu zaman hemen anlaşılıyor çalışma esnasında. Tekrar bakıyorum. Metin hizada ortada. Tamam. Şimdi ikinci parçayı soruyoruz burada kullanıcıya. Tıkladığı zaman doğru parçaya o yerine yerleşecek. O yüzden slide çoğalt diyorum. Bu soru işareti yine kestim. Buraya yapıştırdım. İkinci parçamı hemen yerine alıyorum.
Bu şekilde şu ikinci parçam. Hassas kaydırmalarda CTRL tuşuyla beraber yön tuşlarını kullanabilirsiniz. Daha kolay kaydırma yapmak için. Hemen yine slideshow alt dedim. Üçüncü parçamı alıyorum. Bunu buradan aldım. CTRL X, CTRL V ile geriye doğru silme tuşuyla yerine aldım. Üçüncü parçamız şurada. Bakın küçük de olsa bir kayma oluyor. Şu anda tam oturdu gibi. Tekrar bunu slideshow alt diyorum ve son parça yerine gelsin istiyorum. Şu şekilde bakalım. Yaklaştırdım. CTRL'ye basarak tekerlekle, farenin tekerleği ve şu anda parça tam yerine oturdu. Tekrar bir slide daha çoğalt diyorum. Artık buradaki parçalara ihtiyacım kalmadı. Delete ile sildim. Seçilerde getir. Delete ile siliyorum. Delete ile sildim. Şu resmimi şu şekilde ortaya alıyorum. Yani oyunun sonuna doğru artık geldiğini varsayıyorum. Hatta bir de buna yine ekle menüsünde WordArt'tan şöyle tebrikler diye bir mesaj yazdım. Bunu da aşağıda yer almasını istiyorum. Şu şekilde. Bunlara da animasyon vereyim. Animasyon diyelim ki şöyle gelsin. Tebrikler, bütün büyük puzzle'ı tamamladın. Şu nesneye bir animasyon veriyorum. Bunun da diyelim ki sıçrayarak içeri gelsin. Bu şekilde. Tabi az sonra fare tıklamalarını kapatacağım için animasyon gözükmeyecektir. O yüzden buradan ne yapacağım? Öncekinden sonra başlat diyorum ki buraya slide'a girer girmez oynasın diye. Buna da öncekinden sonra diyorum. Şimdi gelelim zamanlamalara. Önce F5'te parçalar doğru oturmuş mu ona bakalım. Tıkladım. Birinci parçayı soruyor. Şu an rastgele tıklıyorum. Çünkü daha köprü vermedik. Birinci parça yerine oturdu. İkinci parça yanına geldi. Üçüncü parça yanına geldi. Dördüncü parça yanına geldi. Şurada küçük bir sıkıntı var. Ve son tebrikler geldi. Tıkladım ve sorun yapbozum tamamlanmış oldu. Sıkıntı var gibi gördüm ama baktığım zaman, yakınlaştırdığım zaman sıkıntı yok gibi duruyor. İşte tam ekran yapınca, sunum moduna geçince var gibi gözüküyor. Artık dediğim gibi birazcık detay çalışmak gerekiyor bunda. Uğraşmak isteyenler yakın çalışabilirler. Şimdi fare tıklamasıyla geçmesini istemiyorum. O yüzden ne yapacağım? Geçişlere geliyorum. Öncelikle hepsine bir geçiş verelim. Nasıl geçiş verelim? Parlama versek nasıl duracak? Hemen görelim bunu. F5 parlamayla geldi. Ha, tümünü uygula demediğimiz için tabii göremedik. Tümünü uygula diyeceğim. F5 Allah Allah. Tümünü uygula demedik mi?
Parlamayı seçelim. Parlama dedik. Tümünü uygula dedik. F5. Evet, parlama geldi. Tıkladım. Birinci parça yerine oturmuş gibi oldu. İkinci parça yerine. Parlama güzel. Farklı efektlerle denenebilir. Ve fare tıklamasını kapatacağım. Yani kullanıcı fare tık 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 geçmesin diye bunu da kapatıyorum. Yine tümünü uygula diyorum. Şu an fare tıklaması olmadığı için ne kadar geçmeye çalışsak da geçemeyiz. Fareyle kullanırken yani klavyeden geçilebilir ama biz fare kullanıyormuşuz gibi varsayıyoruz. Süre veriyorum birincisine. Fare tıklamasını kapadığım için mesela 4 saniye bu ekranda kalsın. Daha sonra yapboz parçaları gelsin. Şimdi buradan diğerine geçmek için köprü vermem lazım doğru parçaya. Doğru parçamız birinci parçamız bu. Buradan da görebiliriz zaten. Bu parçaya köprü diyorum. Ekle menüsünden köprü. Bu belgede yerleştir. Bakın şu an ikinci slayttayım. Bir sonrakine göndereceğim. Üçüncü slayta. Slide 3. Tamam diyorum. Slide 3'e geldim. Slide 3'te doğru parçam bu. Burada hemen ekle köprü. Slide 4 diyorum. Tamam. Slide 4'e geçtim. Doğru parça yerine geldi. Burada doğru parçamız bu. O yüzden ekle köprü. Slide 4'teyim şu an. Slide 5'e gönderiyorum. Tamam dedim. Slide 5'e geldim varsayıyorum. Yine doğru parçamız bu. Köprü, ekle köprü. Slide 6'ya gönderdim. Slide 6'ya geldim. Senaryoma göre 6. slide'a geldim. Burada kendi kendine durup daha sonra tebrikler demesi lazım. O yüzden bu durmasını da fazla uzatmadan 2 saniye yapıyorum. 2 saniyesini otomatikman geçiyor. Son slide'a geldim. Yine burada 5-6 saniye durabilir ya da 8 saniye dursun. 8 saniye sonra oyunu bitirme işini gerçekleştirmemiz lazım. Bakalım bu hatamız var mı? F5 dedik. Yapboz oyunu başladı. 3 saniye demiştik galiba buraya. 3-4 saniye sonra kendisi geçti. Şu an bekliyorum. Mesela yanlış parçaya tıkladım olmadı. Buraya tıkladım olmadı. Boşluğa tıkladım olmadı. Doğru parçaya tıklıyorum. Bu şekilde yerine yerleşti. Yanlışa tıkladım olmadı. Doğru parçaya tıklıyorum. Yerine geldi. Üçüncü parça ve son parça bu şekilde yerine geldikten sonra 3 saniye 2 saniye bekledi ve tebrikler şeklinde mesajımızı da animasyonlar sayesinde verdik. 8 saniye dedik, buna bekledik ve sunumumuz bitti. Bu şekilde basit, hani basit bir yapboz diyelim artık buna, zaten gayet basit gördüğünüz gibi. Bunu parça sayısını arttırarak daha da zorlaştırılabilir. Bu şekilde yapabiliyoruz. Ne kullandık? Burada ekle menüsünden resim kullandık. Giriş menüsünden yeni slaytla boş slayt açtık. Yazılı büyütme küçültmeyi kullandık. Ortalama ile ilgili soru işaretini ortaladık.
Tasarım verdik. Renklerine girmedim bu sefer tasarımın. İsterseniz siz değiştirebilirsiniz. Geçişleri kullandık. Geçişlerde fare tıkını kaldırdık. Süre verdik. Animasyonları kullandık. Animasyonlarda dikkat etmemiz gereken, animasyon eğer fare tıkını kapatırsanız, geçişlerdeki fare tıkını kapatırsanız animasyon oynamayacaktır. O yüzden ne yaptık? Animasyonlarda özel animasyon bölmesini açıp ilgili verdiğim animasyonu kendi kendine oynaması için öncekinden sonra dedim. Eğer öncekiyle başlat dersek animasyonlar aynı anda başlar. İsterseniz de öyle yapabilirsiniz. Burada zaten zaman çizelgesini gösteriyor. Önce bu ekrana girecek, sonra bu ekrana girecek şeklinde. Animasyonları gösterdik. Ve zaten slide gösterisini F5'e basaraktan kullanmış oluyoruz. Geçer slide demek de o andaki slide'da aktif slide'da göstermemizi sağlar. Ve yine ekle menüsünden köprüyü kullandık. Köprüyü kullanabilmek için bakın nesnenin seçili olması lazım. Aynı şekilde animasyon için de nesneyi seçmeniz lazım. Bunlar önemli noktalar. PowerPoint'in bu konusu bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.